Bakın size bir örnek vereyim. Bir hastam miyom ameliyatı gerekiyordu. Artık çok büyük 10 santime yakın miyomları vardı. Toplamda bir 5 santimlik, bir tane daha 5 santim, toplam 10 santimlik içeride yer kaplayıcı bir miyom vardı. Ve hastamıza yoğun miktarda kanama yaptığı için cerrahi önerdik. Miyomların alınması operasyonunu önerdik. Hastamız bir iki ay sonra bize tekrar geldi. Hocam ben bir düşüneceğim deyip gitmişti. Bir iki ay sonra tekrar geldiğinde miyomlar çok hızlı bir şekilde büyümüştü. Hatta ben endişelendim öncesinde çünkü yani bir miyom o kadar hızlı büyümemeli. 6 santim, 7 santime ulaşmıştı her biri. Dolayısıyla içeride 12-13 santimlik bir kitle haline gelmişti. Miyom değil, daha çok kötü huylu kitleler büyürler hızlı bir şekilde. Dolayısıyla benim de kafamda bir soru işareti oluştu. Ya acaba biz miyom dedik ama acaba bu sarkom muydu şeklinde. Sonra hastamıza dedim ki siz bu süreçte ne kullandınız? Yani bir takviye almış olmanız lazım. Bu miyomlar gayet normal bir boyutta devam ederken bir anda büyüme gerçekleşti diye. Ve hastam bana döndüğünde şunu söyledi. Hocam dedi, kusura bakmayın ben size söylemedim ama komşumuz bana dedi ki hayıt kullanırsan eğer miyomların küçülür. O yüzden ben hayıt kullandım ama dedi anladım ki daha kötü bir şey yapmışım.